Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoda videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere sizin için tavsiye ettiğim Minecraft Pocket Edition, yani Minecraft Bedrock modlarını göstereceğim arkadaşlar. Burada not geçeyim, bu modların hepsi paralı. Size bu modları göstermek için iki yüz kırk beş lira zarara girdim. Değerinizi bilin yani. Ve bu arada aptallık yaptığımı düşünenler, annem her ay bana dört yüz lira harcamama izin veriyor. O yüzden bir sorun yok. Ve bu aptalca değil. Modlar güzel ama. Şimdi size, gö- size göstereceğim birazdan. Şimdi birincisi zaten yazıdan da görmüş olduğunuz üzere V I P Actions and Stuff. Ama ama diyeceksiniz. Sen bize daha önceden modu tanıtmıştın. Tanıtmıştım ama arkadaşlar tanıtmıştım ama ben size bunun ücretsizini tanıtmıştım. Ücretlisini tanıtmadım. Ücretlisi de şöyle. İkisinde de karakteriniz animasyonları gelir zaten ama ama bu paralısında her moba animasyonlar geliyor. Anladınız mı? Şimdi görüyorsunuz zaten. Onları boş verin. Onlar bir sonraki şeyin konusu. Şimdikinin değil. Şimdi <clears throat> neyse konuya gireceğim. <clears throat> Bir dakika lan, ne diyeceğimi unuttum. Ne diyecektim lan? Heh. Bakın karakterlerim güzel olmuş mu arkadaşlar? Böyle bir tane ördek yaptım. Bir tane volkan karakteri, bir tane böyle videomsu bir karakter, bir tane de böyle bir Five Nights at Freddy's çalışan gibi duran bir karakter yaptım. Şimdi bunda küçük detaylar ekleniyor arkadaşlar. Yani küçük detaylar. Mesela ne bileyim, yatağın görünüşleri mesela. Tabi almak isterseniz alabilirsiniz. Hatırlarsam on lira falan arkadaşlar, yani alabilirsiniz. Aileniz bir şey demeyecek. Alt tarafı on lira harcayacağınız bir şey olmaz yani. Benim tahminime göre tabi. Ondan sonra bu mod her canlıya animasyon ekliyor arkadaşlar. Benim videomda animasyon eklemediği varlıkları alacağım şimdi. Mesela hangisini eklememişti bir de? Abi de şunu eklememişti. Onun haricinde ım, hangisini eklememişti ya? Ha, şunu eklememişti. Ha bir de nereden bileyim ben, bu kadar tanıtsam yeter. Şimdi bir gıcırtı, yani creaking arkadaşlar. Bu arada bir bug vardı. Yani bir şeyler satın alamıyordum ya. O bug nasıl düzeldiyse düzeldi. Artık bir şeyler satın alabiliyorum. Bakın arkadaşlar. Animasyonu böyle görmüş olduğunuz üzere. Fragmanlardaki gibi. Şimdi geber o. Ve Warden, yani bekçi de sıra. Bekçinin koşu animasyonunu göreceksiniz arkadaşlar. Öyle kurt gibi koşuyor ya.
Bir şey işitmesi lazım şu an. Ve işitebileceği bir şey çıksın. Aha, hadi slime. Hareket et. Hadi slime. Hadi slime. Hadi. Hadi slime. Slime. Kim kendine çekecek? Tavuk mu kendine çekti? Slime. Bakın, bakın, bakın koşuya bakın. Bakın arkadaşlar. Ve pas. Böyle G G verdi. Ondan sonra piglinleri. Bir de mob şeyleri var arkadaşlar, böyle şirin detaylar. Bakın. Böyle. Bakın mesela. Ondan sonra bakın göstereyim örnek. Zoglin. Bu animasyonlar zaten bizde vardı değil mi? Ama bakın muhafıza eklememişti o mod. Bu moduna da ekliyor bakın. Panda da ekliyor. Çok tatlı. Sümüklü bir panda bulabilir miyim? Kahverengi panda çıkardım. Ee, yaşlı panda desen çıkıyor. Kızgın panda ama kadın panda bile çıkıyor. Rujlu panda ama bir türlü sümüklü panda çıkmıyor be. Sümüklü panda lazım bana. Bana sümüklü panda verin. Sümüklü panda, sümüklü. Sümüklü panda! Sümüklü panda bulana kadar bu video bitmeyecek. Aha buldum. Anam! Çok tatlı. Sümüklü de böyle. Şimdi animasyon modumuza geçtim. Ha bu arada size şimdi şeyleri de göstereyim tabi. Tırmanma animasyonları falan var da ben size onu göstermeyeceğim. Böyle yürüyüş, koşma animasyonu falan. Bakın. Böyle uçma animasyonumuz girsin. Heh, animasyon. Böyle de böyle Herobrine gibi uçabiliyorum. Bakın bir detay fark ettiniz mi? Bak şöyle yana doğru kavruldum, böyle oldum. Savruldum yani, böyle oluyor uçarken. Şimdi. Şimdi, şimdi, şimdi. Geldik bir kaliteli moda daha. Ama bunun için şöyle bir şey yapmam gerek. Çat çat çat. Hemen ee, mob ganimetini kapa. Çat. Onun dışında buraya gir. Mob canlanmasın. Mob züntünü kapa. Varlıklar ganimet düşürür kapa. Ondan sonra geç oraya. Va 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 va. Ondan sonra çat. Al eline öldürücü asayı. Bu arada burada çok şey bir mod da var. Yani Minecraft Java'da olan bir mod arkadaşlar. Sadece Minecraft Java'da olan bir mod. Du. Artık Bedrock'ta da var. Bilin bakalım ne. Bilin bakalım ne. Yani yanlışlıkla gösterdim yani, biliyor olmanız lazım ama. Şimdi bir dakika arkadaşlar ya. Böyle reklamı.
Hayır, ben ne anlamıyorum yani. Nedense reklam çıkıyor. Ben anlamıyorum ki. Telefona virüs mü bulaştı acaba? Hileli Stick War Legacy indirmiştim. Onu da size tanıtırım bir arada. Android Oyun Kulüp'ten. Onun yüzünden de reklam çıkıyor olabilir. Gerçi sildim. Dosyadan da sildim. Hiçbir halt olmadı. Gene bana reklam çıkmaya başlıyor. Ben reklamlardan kurtulamayacağım. Yani geberene kadar affedersiniz, ben bu reklamlara maruz kalacağım herhalde. Bu reklamlar birazcık sabır istiyor. Neyse. Şimdiki tanıtacağım mod. Bir dakika lan. Hadi. Eee... Eee... Eee, tamam öyle çok bir şey yok yani. Allah. Eee lan. Oğlum ben korkmaya başladım. Oğlum oyunum mu bozuldu? Lan? Oğlum ta- sen benimle dalga mı geçiyorsun? Oyun mu bozuldu? What the fuck? Beyler fark ettiniz mi? Tekstürler bozulmaya başladı. Bu mesela yeşil kurbağa şey şu. Yeşil kurbağa şeymiş. Şu. Abi. Lan ne oluyor? Olmuyor. Az oğlum hangi blok olduğunu anlayamayacağız ki, bir dakika. Bir dakika ya, şu işi halletmemiz lazım bizim. Beyler durun. Bir dakika. Ay böyle şansa tüküreyim ben. Tekstürler nasıl bozuluyor, ben bir halt anlamadım ki. Bakayım, belki de şeyden dolayıdır. Reklamlardan falan dolayı. Allah Allah, niye böyle oldu ki? Normal değil miydi? Kayıtta bakarım da. sekiz dakika sürmüş videomuz. Hadi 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 hadi. Bu arada siz yeni güncellemeyi nasıl buldunuz? İyi mi güzel mi? İyi mi kötü mü? Size bu güncellemenin konularından bahsedeyim arkadaşlar. Çimen türleri eklendi yani. Ne bileyim, çalı eklendi. Çöllerde bulunan kuru çimen geldi. Ondan sonra kaktüs çiçeği geldi. Kaktüsün üzerinde çıkan. Ondan sonra hayvanların farklı biyomlardaki varyantları oyuna eklendi. Şimdi gelecek olan ne biliyorsunuz mu? Happy Ghast. Abi biz atla memnunduk yani. Niye Happy Ghast ekliyorsunuz? Ben onu anlayamadım. Anlayamadım yani. Bu arada düzelmiş. Evet, oyuna girip çıkmam gerekiyormuş. Düzelmiş evet. Bakayım.
Huh, Allah'a şükür kurtulduk beyler. Şimdi birkaç blok alacağım. Şimdi sıradaki modumuz şey demiştim ama birazcık bir şey yapalım yani. Birazcık kaytarma yapalım. Şimdi size var ya, öyle bir mod göstereceğim ki. Bu arada tanıtacağım modların hepsi paralı. Onu baştan diyeyim. Modlar zaten Bedrock Marketplace'ten bulabilirsiniz. Onu baştan diyeyim yani. Hala da mob satın almaya, mod satın almaya devam edeceğim ben. Şimdi bir tane lazımdı bize. Bir blok daha lazımdı. Ha şu. Onun haricinde işaretlenmiş akasya kütüğü. He. Evet, tamam anladım. Neyse. Tamam, birkaç tane aldım. Şimdi bu olayımız da şu. Siz diyeceksiniz ki ya abi bu baş, parayı boşu boşuna golem genişletme modlarına verdin. Hani golem yapıyoruz arkadaşlar, farklı golemler geliyor. Ama hayır, bu o değil. Bu ne biliyor musunuz? Hazır mısınız? Hazır mısınız? Size soruyorum. Minecraft skinime bakın. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Hop. Bu. Hay böyle iş. Bu. Ya oraya nasıl koymayı başardın? Ya ne oluyor birader? Beyaz beyaz şeyler belirmeye başladı ya. O güneş ışınlarına bak, çok güzel ya. Ha. Niye olmadı bu? Ya hay ben böyle iş. Çat. Bakın. Phantom Kraliçe. Yalnız şöyle bir sorun var. Normalde bunun benim evcil hayvanım olmaması gerekiyor ya. Bir dakika. Bu ne ya? Bu video ne kadar sonra? Ya niye akşam oluyor birader? Sinirlendiriyor şimdi bu oyun beni. Çat çat çat. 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 Vallahi evcil hayvan bu galiba. Ya bu ne birader? Çıldıracağım. Beni takip ediyor. Bakayım diğer şeylerde de öyle olacak mı? Yoksa bu sadece Phantom Queen için geçerli mi? Bakın bir tane daha görmüş oldunuz. Ey Allah'ım sen bana sabır ver. Daha demin beni takip etmeyen mob, moblar şimdi beni takip ediyor ya. Ya başlayacağım bu reklama. Yani. Bu videoda küfür olabilir. Baştan söyleyeyim. Gidin odanızda bunu izleyin, tamam mı? Küfür olabilir yani. Onu baştan söyleyeyim, video telif hakkı yiyebilir. Çünkü ben bu reklamları sövmeye başlayacağım abicim ya.
Bu arada gündem eleştiri videosu da gelecek. Çok kötü bir olay hakkında. Recep Tayyip Erdoğan hakkında eleştiri videosu muhakkak gelecek. Ama tarihi belli değil ama muhakkak gelecek. Şimdi siz beni takip etmeyi bırakır mısınız? Şimdi bakın, şimdi çok havalı bir mod göstereceğim size. Ve çok Crimson Mammoth. Ne yapıyorsun? Ya sen niye bunu yapıyorsun anlamadım. Galiba beni hayatta kalma modunda sanıyor bu enayiler. Ne bileyim. Önce hayatta kalmaya geç. Tamam. Eh, ha, şimdi yaratıcı. Ey Allah'ım sen bana sabır ver ya. Ve pot. Böyle mod. Şimdi bunu da geçelim. Maalesef ki bunu da geçelim. Video şu anda çok kötü gidiyor. Da umarım iyileşir birazdan. Şimdi de ne modumuz var? Mowzie's Mobs. Mowzies'in çeteleri veya mobları Türkçe çevirisi. Hmm, şimdi alalım moblarımızı. Normal yumurta gibi görünenlerin hepsi o gün. Ya hay ben böyle şanslı neyse ya. Alalım şunları. Hay böyle alacağız. Torch golemi at. Tamam, şimdi bunlara bakalım. Ferocious Vrogrout. Bu mod çok kaliteli bu arada. Size baştan demek istiyorum. Şimdi hayatta kalmayı aldım. Envanteri koru açık mı? Envanteri koru açık değilmiş. Envanteri açık değilmiş. Hı. Hadi. Uy. Hadi hadi. Mantığı Java'dakiyle aynı. Arkasında bir kılıç var. Hayır böyle mantık. Bir dakika ya. Aha. Aha. Dirilişe bak. Farklı farklı dirilişleri de varmış. Oha. Tamam. Mantığı Java'dakiyle aynı. En son bu cümlede kalmıştım. Mantığı Java'dakiyle aynı. Hay ben böyle şanslı ya. Bir kılıcını göstereceğiz birader. Göstermiyor, göstermiyor. Ya hay ben. Aha. Böyle yaptığında arkasına gelip pat diye indiriyorsunuz ama ben bakın. Bir dakika ya, gösteremedim. Gıcık oldum bir dakika.
Abicim gene canı doluyormuş gibi görünüyor, görünüyor ama siz aldırmayın. Bu bir bug. Büyük ihtimal. Bakın düştüğünde, öldüğünde de böyle eşyalar düşürüyor. Ve böyle pat diye vurabiliyorsunuz. Bu işe yarıyor yani. Umvuti, Umvuti the Sunbird. Yani Umvuti güneş kuşu. Bu geleceği tahmin edebiliyor. Ben öyle tahmin ediyorum. Çünkü adam her seferinde benim gideceğim kombinasyonu biliyor yani. Ve bunun köleleri de var ekstra olarak. Bu köleler de sizi öldürmeye çalışıyor. Geberin bakayım. Bu size bir yandan bunun Umu, Umvuti'nin lazerine dikkat edeceksiniz. Bir yandan da kölelerine dikkat edeceksiniz. Çünkü bir yandan köleleri de size vuruyor. Ve siz olabildiğince engellemeye çalışıyor ama siz öldürürseniz de ölme animasyonu böyle. Ve lideri öldürürseniz eğer hepsi ölüyor. <clears throat> Ve bunda şeydeki olay da var arkadaşlar. Bunu takalım. Tamam, bunu takmamız gerekiyor çünkü. Ondan sonra hayatta kalmadan yaratıcıya geçip bu şapkayı takmanız lazım. Ama neden takmanız lazım size açıklayayım. Çünkü burada maskeler var ya arkadaşlar. Bunları şimdi infoyu vermeyeyim size. Siz tahmin edin bakayım. Ne yapabiliyoruz maskeleri? Normal Java'da ne yapabiliyoruz? Size süre veriyorum. beş saniye süre. bir, iki, üç, dört, beş. Bitti süre. Bu işe ne işe yarıyor? Bu maskeleri kölemiz yapabiliyoruz. Yani bunlar bizim kölemiz oluyor. Baştan söyleyeyim, bu kölelerden maksimum on tane yapabiliyorsunuz. Yani on tane köleniz olabiliyor. Böyle şey basılı tuttuğunuz anda köleniz fırlıyor zaten. Çat. Mask of Break attım. Ama baştan diyeyim, köleleri çağırabilmek için bu maskenizin olması gerek. Yani lideri öldürmelisiniz. Ancak o zaman bu köleleriniz olabiliyor. İsterseniz de Return to Mask, yani askerlerinizi maskelerine geri çevirebiliyorsunuz. Ben hepsini şimdi çevireyim de daha sonra ihtiyacımız olacak. Diye böyle gidiyor. Şimdi geldik Foliat. Önce basitlerden başlayak da. Bu Foliat etçil bir... Ya var ya, neredesin Foliat? Seni geberteceğim. Neyse şu yakına atak var da. Böyle ölüyor. Hot. Move Move Crane.
Çat. Maske gitti. Neyse. Şimdi geldik asıl adama. Frostmaw. Haydi bismillah. Allah! Beni dondurdu şu anda. Aha. Böyle de yatıyor. Yatarak da ölüyor arkadaşlar. Öldüğünde de size buz kristalini veriyor. Bu kristalle düşündüğünüz şeyi yapıyoruz. Yani istediğimiz adamı donduruyoruz. <laughs> Dondurarak da öldürebiliyoruz. Ama bunun bir şeyi var, enerjisi. Bu enerji bitince de kullanamıyorsunuz. Onun için bekletmeniz lazım bunu. Bekleyince bakın. Bekleyince kendi enerjisini dolduruyor zaten. Ve ha tamam, bu arada en sonunda sessizliğe katlanamadı ve gitti. Tamam. Şimdi bunlara bakacağız. Sonra da bir şey yapacağız yani bir sonraki modda. Umutanalar bunun köleleri oluyor arkadaşlar. Umutana. Umutana. Yani Umutana isimli moblar. Bluff. Bunlar yeni eklendi arkadaşlar. Ya Bluff normalde Java'da da yoktu. Ama burada Bedrock'a eklendi. Grotto'la gelince de bu da bir yengeç. Ama buna kılıçla vuramıyorsunuz. Buna kazmayla vurabiliyorsunuz. Çünkü yengeç madenlerden oluşuyor. O yüzden öyle yapmalısınız yani. Anladınız mı? He? Tamam, anladıysanız sevindim. Şimdi bir sonraki modumuza geçeceğiz. Yani ee, Dwellers. Yani Dweller'lar moduna. Şimdi siz yani Minecraft Java oynuyorsanız, yani bu videoyu izleyenler Minecraft Java oynadıysa hayatında bir kez bile olsun. Ben bir kez bile oynayamadım. <laughs> Minecraft Bedrock oynayabildim sadece. O da ücretli yani arkadaşlar. Bu orijinal ne sanıyorsunuz? Korsan Minecraft'ta para alışveriş yapamıyorsunuz. Ama bu şey olduğu için onu da yapabiliyorsunuz işte. Bana ne. Neyse. Şimdi yapacağımız şey Dwellers modunu size tanıtacağım işte ya. Şimdi alıyorum alacaklarımı. Bunu al, bunu al, bunu al. Scorpion minion mu? Bir dakika, bunu alma. Ha tamam, bunu al. Bunu alma. Oh ya. Bu mimik Dweller'lar da şey arkadaşlar ya, öyle çok basit şey değil yani. Çok önemli bir şey değil. Tanıtmama bile gerek yok hatta. Ve bunlar yani siz öldürdükten sonra bu dönüşüyorlar işte yani. Arada gizleniyorlar böyle diye ortaya çıkıyorlar, anladınız mı? Çok önemli değil yani. Şimdi Yine rakama gireceğiz değil mi? Kahretsin. Ha, girmiyormuşuz. The Watchtower. Birkaçını tanıtayım işte. Bu e, beyaz şeylerin de nedeni bu yani. Bu Dweller'lar. Cavern Dweller'dan başlayak. Böyle bir Dweller. Bunu geberteceğiz. Ve kestim ve kafası, kellesi çıktı arkadaşlar. Cavern Dweller kupa. Yani kupaymış bu ama kafatası bu normalde. Bakayım burada eklenmiş mi? Yok, burada eklenmiyor ama bu kafaya takılabiliyor arkadaşlar. Göstereyim size mesela. Şu en sevdiğim modda göstereyim size. Bakın. Uy, çok havalıyım. Bu da Nether'da ki The Man from the Fog. Ha, bu arada The Man from the Fog'u da ekliyor ha. Şanslısınız. The Knocker'ın kafası. Böyle Knocker parçası. Watchtower'ın kafası. Watchtower büyük olduğu için kafama büyük geldi. Unseen Dead Son ve Unseen Dead. Bu da Unseen Dead Son. Yani Unseen Dead'in çocuğu. Bıngıl çocuğu işte. Neyse. Knocker bize bir şey yazmış. Ne yazmış bakayım? Knocker. Neredeyse hikayenin bir parçası oku parçası ok oluyordun. Yazmış. Bize Knocker. Hadi işte. Baktığımız gibi gitti. Neyse. Krampus yumurtlama kanalı. Bir dakika. Hayır hayır hayır. Ete. Oh. Allah şükür. Krampus'un kafası geldi. Bu da Krampus'un kafası. Krampus bizi kaçırıyor böyle. Yani kaçırma amaçlı yapılmış. Heh, bu Shadow Dweller. Yani gölge Dweller. Tam geber. Shadow Dweller'ın kafası çıktı değil mi? Yani Shadow Dweller kupa. Bunu taktığımda böyle Shadow Dweller havası veriyor. The Man from the Fog. Yumurtlama yumurtası. Run. Come closer. Da nerede bu? Neyse gitti. All Seeing One. The hunter is here. Avcı burada. Demek Türkçe çevirisi. The Watchtower. Sirenlere çok benziyor. Sirenlerin televizyon hali arkadaşlar.
Sonra Siren çıkar, Siren Head ses çıkarıyor. Diyebilirsiniz. Ve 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 son modumuza geçiyoruz. Bunda da hem bosslar hem de yaratıklar var arkadaşlar. Ona rastgele şeyler var. Ben alıyorum rastgele rastgele. Hmm, şöyle anam bu şeydeydi doğru. Böyle abi de bundan alak işte. Aslında bu şey. Heh, bundan alalım. Bundan alalım. Hı, tamam. Tongbi the Sculptor. Anam bu mouse mod. Ha, göstermeyi unutmuşum size bunu. Bu usta arkadaşlar. Buna çubuk verirseniz eğer size eğitim vermeyi teklif ediyor. Yani çubuk verirseniz ona size şey yapıyor. Eğitime sokuyor. Ha bir de bu da onun asası. Böyle yapabiliyorsunuz yani. Tamam. Şimdi Wave Breaker. Buna deniz yani şey de diyebiliriz yani buna. Kılıç balığı da diyebiliriz. Magma Kralı. Magma King. Magma King lavda bulunan bir boss arkadaşlar. Yani bu lavda bulunuyor. Görmüş olduğunuz göre yürüdüğü her yerde lav yapıyor. Cow Spook. Bunlar da böyleler. İnek yani. Bakın böyle absürt. Sculptronosaurus. Yani Skulk dinozor. Picker, Pitcher. Axolotl'la Strider'ın karışımı ve son olarak yani son olarak demeyeyim de böyle buzzer. Daha çok mob var da ben size sadece birkaçını gösterdim. Bakın şu anda daire çiziyor bu. Bir mod, mod tanıtım videosunun daha sonuna geldik. Eğer videolarımı seviyorsanız ve haberdar olmak istiyorsanız istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize görüşmek üzere. Ve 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 bye bye.